Yani orada camide çok kötü koku yapıyordu orada su. Bir de bazıları kutsal diye onu oradan alıyor götürüyor.
Sıhhi gerekçelerle, sıhhi
Kabe'den geliyor diye.
Evet.
Mimar Sinan'ın ustalık eseri olan ve yirmi dokuz Haziran iki bin on bir tarihinde UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine giren caminin müezzin mahfilinin altında bir şadırvan bulunuyor. Caminin hizmete açıldığı bin beş yüz yetmiş beş tarihinden bu yana şadırvandan su akıyor. Camiye gelen ziyaretçiler bu sudan içerek ibadetlerini yapıyor ve ziyaretlerini tamamlıyor. Ancak bazı ziyaretçilerin suya kutsiyet atfetmesi, halıların ıslanması, kötü kokunun yayılması nedeniyle şadırvanın suyu kesildi. Edirne Valisi Dursun Ali Şahin'in talimatıyla kesilen suyun açılıp açılmaması iki yıl sonra caminin içinde başlatılması planlanan restorasyonun ardından değerlendirilecek. Valiliğin kararı camiye gelen bazı ziyaretçileri üzdü. Camiyi ziyarete gelen İmran Sayacılar, yaşlıların bu suya zemzem suyu dediğini belirterek suyun kesilmesini istemediğini ifade etti.
Akmasını istemez mi yavrum? Bir anmalık şey budur bizim için yani. Niçin bunlar akıtmadılar ya? Akıtsınlar, günah. Ele ele yani cuma ile öğle, öğle sela arası. Çok sevap. Buradan biz içiyiz yani zemzem suyu dediler bize ilkten yaşlılarımız. Biz devamlı bunu gör yani biliyiz. Bir de bunu anmalık budur işte.
O doğru.
Edirne Valisi Dursun Ali Şahin ise şadırvan suyunun kendi talimatıyla kesildiğini söyledi.
Orada camide çok kötü koku su.
Suyun camide çok kötü koku yaptığını belirten Şahin, bir de bazıları kutsal diye onu alıyor götürüyorlar.
Bazıları kutsal diye onu oradan alıyor götürüyor.
Bazı gerekçeleri var onun.
Evet.
Bakın şimdi o koku önlendi.
Yani bazı e, gerekçeleri var onun.
Islanıyor oralar, halılar ıslanıyordu.
Bak o şimdi oradaki o koku önde.
Sonra kurumuyor dedi.
O doğru. Onu o benim talimatımla kesildi, kestirdik onu söyledim. Yani orada camide çok kötü koku yapıyordu orada su. Bir de bazıları kutsal diye onu oradan alıyor götürüyor.
sıhhi gerekçelerle, sıhhi
Kabe'den geliyor diye.
Evet, yani bazı e, gerekçeleri var onun.
gerekçelerle.
Bak o şimdi oradaki o koku önlendi. Bazı ıslanıyor oralar, halılar ıslanıyor, sonra kurumuyor. O vesileyle e, kapatıldı. Ben de bir de tabii öyle kutsiyet gerekse su sudur ya.
Bir de bir kutsiyet yükleniyordu galiba.
O suyun kutsiyeti yani zemzemin dışında suyun kutsiyeti su, su olmasıdır yani. E, o vesile ondan kapattırdık orayı. Şimdi orası gayet güzel oldu değil mi? Şey kapattıktan sonra da gayet güzel gidiyor. Ama şeyden sonra açılabilir. Şimdi restorasyona girecek bu tahmin ediyorum iç kısmı. Ee, sanırım iki sene içinde restorasyona girer. O restorasyonda sanırım değerlendirirler orayı. Öyle tahmin ediyorum.